Sen merak etme kumandanım, benim İstanbul'da çok tanıdıklarım var. Ne yapar eder, o genç muhallibe hakkında bir malumat alırım ben.
Kumandanım! Miralay Yaşar Bey'den mühim bir haber geldi.
Şafak grubundan D12'ye emirdir. Düşman nakliyesi bu gece Düzdere yolundan geçecek. Baskın verip kat'i netice alın. Hadi, hazırlanın aslanlarım! Silahları basmaya gidiyoruz! Osman, yiğidim benim, ağır mı yaran?
Benden hayır yok gayrı. Söyleyin anama, vatan için şehit oldu deyin.
Buyurun. Güzelliğinizin şerefine Miss Betty. İstanbul'un şu karanlık gecelerinde göz kamaştıran bir ışık gibisiniz.
Romantik muhayyelenizde her şeyi büyütüyorsunuz Jackson. Keşke ben de harbin acılarını sizin gibi çabucak unutabilseydim. Türkler Anadolu'da karşı taarruza geçmişler. Kendimizi koruyabilecek miyiz?
<laughs> Güneş batmaz Britanya İmparatorluğu karşısında bir avuç Türk'ün lafı mı olur? Bu gecenin sihrini böyle tatsız mevzularla bozmayalım. Gelin dans edelim.
Bu güzel sözlerinizle beni kandırıp hemen otelinize gelmemi istiyorsanız yanılıyorsunuz.
Ne kadar zalimsiniz.
Bu belki ileride olabilir. Ama bu gece için ısrar etmezseniz yarın birlikte bir at gezisi yapmaya razı olurum.
Söz mü?
Hı hı, söz. İstanbul gerçekten eşsiz bir şehir. Türkler ne kadar övünseler azdır, değil mi?
Evet, inkar edemem bunu. Türkler gururlu insanlar. Ama İngiliz gücünü küçümsemekle hata ediyorlar.
Doğrusunu söylemek lazım gelirse, biz günahı, kusuru olmayan bir vatanı arkadan vurarak istila ettik. Türkler onu korumaya çalışıyor.
İnanın sizi tanımasam, Türk olduğunuzu sanırdım Betty.
<laughs> Öyle mi? Ben haysiyet sahibi insanları severim. Türkler haysiyet sahibi.
Yoksa bir Türk'e gönül mü verdiniz? <laughs>
Kim bilir, belki de!
Hakkında haber almak istediğim kadını buldum kaptan. Keşke bulmasaydım.
Neden?
Yosman'ın biri olmuş da ondan. Düşman zabitlerinin kucağında dolaşıyor.
Tüh, Allah kahretsin! Memleket düşman çizmesi altında inlerken böyle soysuzluk yapacak kadınlar da var desene! Heh! Hıdır Çavuş'a nasıl bildireceğim bakalım bunu?
Hıdır Çavuş, dünden beri ağzını bıçak açmıyor. Sanki bir diyeceğin var da söylemiyorsun bir türlü. Yoksa kötü bir haber mi aldın?
Keşke almaz olaydım. Keşkem soruştur demeseydin de aklında eskisi gibi kalsaydı.
Demek bir haber var. Ne olmuş ona?
İstanbul'da düşman zabitleriyle düşer kalkar olmuş. Kötü kadın olmuş.
Hayır, olamaz.
Aferin sana benim kahraman kızım! Hocalık ettiğin köyün dağlarında karargah kurmuş olan D12 silahları ele geçirdi ve iç hatlara sevk etti. Sayende oldu bu yavrum.
Ben vazifemi yaptım kumandanım.
Ha, şimdi daha mühim bir vazifen var. Düşman müdafaa planında değişiklik yapmış. Sakarya'da taarruza geçen kuvvetlerimiz zor durumda kalacaklar. Bu planla ilgili talimat, haber aldığıma göre, Kurye Jackson ile Bandırma'ya gönderiliyor. Bu değişikliği muhakkak öğrenmeliyiz.
Evet, ne pahasına olursa olsun bu planı elde etmeye çalışacağım.
İnayet isimli Şilep, bu gece tam 2'de Bandırma'ya hareket ediyor. Sana güveniyorum Jackson. General Ladas'a mektubu kendi elinle teslim edeceksin. İçinde Türkler için çok mühim sayılacak bilgi var. Dikkat et.
Ben hemşire Betty, buyurun.
Betty, çok üzgünüm, bu gece beraber çıkamayacağız. Saat 2'de Bandırma'ya hareket ediyorum.
Hani bana söz vermiştin Jackson? Beni Türk rakısı içirmeye götürecektin. Hem daha saat 10.
Çok isterdim ama imkansız.
Ama döndüğünde sanıyorum beni burada bulamayacaksın artık. Seninle baş başa tatlı bir gece geçirirdik.
Baş başa mı dedim Betty? Sonra otelime gelecek misin?
Gelmemem için bir sebep var mı?
Öyleyse hemen hazırlan, vakit kaybetmeyelim.
Amma sert bu rakı! İnsanı sersem ediyor.
O kadar önemli mi bu yolculuk Jackson? Ertelesen olmaz mı?
İmkansız Betty, emir kuluyum.
<laughs> Ben de öyle!
<laughs> Hadi gel, bu geceki talihsizliğimize içelim. <laughs> Güzelliğin başımı döndürüyor Betty. Şimdiye kadar tanıdığım kadınlar arasında senin gibisine rastlamadım hiç.
Hadi, gel biz de oyuna katılalım. Hadi, gidelim artık.
Hadi. <laughs>